Merhabalar herkese, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugünkü tarifim tam kış ayına yakışan harika bir e, çorba tarifim var. Şifa deposu o kadar lezzetli oluyor ki e, inanın bana tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz çorba tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Daha fazla sizleri e, bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Gelişi güzel şekilde iki orta büyüklükteki patatesi iri olmak üzere doğruyorum. İri iri doğruyorum. Bir orta büyüklükteki soğanı yine böyle gelişi güzel şekilde doğruyorum. Bunları daha sonra blenderdan geçireceğiz piştikten sonra. Sırası fark etmeksizin sebzelerimi gelişi güzel şekilde doğruyorum. Bir adet havuç, iki orta, pardon, iki diş sarımsak doğruyorum. İki orta büyüklükteki de e, kabuklu olmak üzere domateslerimi doğruyorum. E, tüm malzemelerimi doğradıktan sonra ocağımın başına geçiyorum ve <clears throat> artık e, çorbamın hazırlama aşamalarına geçiyorum. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağını uygun tenceremin içerisinde eritiyorum ve tüm sebzelerimi yağın üzerine ekliyorum. Kısık ayarlı ateşte sebzelerimi çok güzel şekilde kavuruyorum. Mutlaka kavurmanız gerekiyor. Kavruldukça böyle daha lezzeti içine geçiyor. Sebzelerimi güzel şekilde kavurduktan sonra artık e, kaynamış suyunu üzerine ekliyorum ve çorbamı pişirme aşamalarına geçiyorum. Bir kısım kaynamış su ekledikten sonra karıştırıp kontrol ediyorum. Yetersiz olduğunu fark ettiğim için biraz daha ilave ediyorum. Ee, üzerine geçecek kadar sebzelerimin suyunu ekledim. Kapağını kapattım ve kaynamaya bıraktım. Daha sonra kapağını açıyorum. Piştikten sonra tuzunu ilave ediyorum. Tekrar biraz daha kaynamaya bırakıyorum. Kontrol ediyorum. Bakıyorum ki sebzelerim pişmişler. Ve şimdi artık e, blenderdan geçme, geçirme aşamasına geçiyorum. Blenderdan geçirdikten sonra gördüğünüz gibi pürüzsüz bir halde ve çok güzel bir renge sahip oldu. Ee, daha sonra kaynamaya bırakıyorum. Kontrol ediyorum çorbamın suyunu. Biraz koyu kıvamlı olduğu için kaynamış su ilave ediyorum blenderdan geçirdikten sonra. Ee, sıvılığını veya yoğun kıvamlılığını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Biraz daha su ilave ederek e, çorbanızın kıvamını ayarlamanız mümkün. Tekrar kaynattıktan sonra yarım çay bardağı dolusu te, e, tel şehriye ekliyorum. Tekrar tenceremin kapağını kapatıyorum ve şehriyelerle birlikte de çorbamı pişirme aşamasına geçiyorum. E, şehriyelerim de pişti. Şimdi sırada baharatlarımı eklemeye geçiyorum. Karabiber, nane ve Biraz pul biber ekliyorum baharatlardan ve bir tutam da ince ince doğranmış maydanozlarımı ekliyorum. Ya o kadar güzel bir çorba oldu ki bizler çok keyifle içtik, çok severek tükettik. Gördüğünüz gibi çorbamın kıvamı, görüntüsü, rengi harika oldu. Şimdi sizler için servis tabağımın içerisine de aktarıyorum. Dediğim gibi çorbanızın kıvamını kendiniz e, damak zevkinize göre dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Çorbam bu şekildeydi. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.